fındık fiyatının açıklamasından önce Sol Parti büyük bir miting yaptı köy fındık üreticileriyle beraber. Yaklaşık 15-20 gün fındık üretim alanlarında çalışmalar yapıldı. Sonra geniş katılımlı bir Fatsa'da bir miting yapıldı ve fındık fiyatının 70 lira olmasını, en az 70 lira olmasını talep ettiler. Sol Parti'nin gerçekleştirdiği bu miting üzerine işte onun çok altında bir fiyat açıklayacakken herhalde onun baskısı altında kaldı bana göre. Onun baskısı altında açıklayacağı rakamın düşüklüğünü örtbas etmek için öyle bir yönteme başvurmuş olabilir diye düşünüyorum. Belki de Tayyip Erdoğan'ın AKP iktidarının geldiği nokta aslında 20 yıl önce başladığı hani milli gömlek, milli görüş gömleğini çıkardım, AKP gömleğini girdim diyerek daha liberal, daha demokrat bir çizgiye girer gibi bir şeyleri vardı. Belki artık şimdi o yavaş yavaş bitiyor. Bu yeni AKP gömleğini, yeni giydikleri bu gömleği değiştirip 12 Eylül gömleği mi giymek istiyorlar diye düşünüyor insan. Fikri Sönmez benim 50 yıllık arkadaşım. Yani çok 50 yıl derken 12 Mart döneminden itibaren cezaevinde öldürüldüğü zamana kadar süreçinde beraber mücadele yaptık. Fatsa'da yürütülen mücadele, devrimci yolun oradaki birlikte yürüttüğümüz devrimci yol mücadelesinin bir sonucu. Sadece Fikri Sönmez'in bir şeyi değil. Eğer öyle anlaşılırsa zaten yanlış olur. Yani tek başına Fikri Sönmez'in orada bir belediye çalışması gibi algılanması doğru değil. Bir devrimci siyasi çalışmanın, devrimci yolun siyaset anlayışının bir ifadesi. Fatsa'da yapılan uygulamalar, o halk komiteleri, halkla beraber yürütülen çalışmalar, Türkiye'nin birçok yerinde buna benzer uygulamaları vardır. O mücadelenin bir sonucu ve o dönemde Fikri Sönmez'le beraber binlerce kişi mücadele verdi. Birçok insan hayatını kaybetti. Fikri Sönmez benim en yakın arkadaşlarımdan birisi ve o mücadelenin çok önemli bir parçası. Meseleyi bu bütünlük içinde kavramak lazım. Bir örgütlü mücadelenin, ki Fikri Sönmez bu örgütlü mücadeleye inanmış bir insan, bireysel bir şey içerisinde kendisi belediye başkanı olmak için mücadele etmemiştir. Arkadaşlarıyla beraber belediyeyi kazanmak ve komitelerle, halkla beraber mücadeleye devam etmek anlayışıyla o sürece girmiştir. Eğer Tayyip Erdoğan'ın biraz Kenan Evrenleşerek diyelim, böyle bir şey terörist diye suç nesnesi haline getirmeye çalışması bir tartışmaya vesile olacaksa oradaki bu doğru mücadele anlayışının öğrenilmesine de vesile edilmiş olmalı. Bir de önümüzdeki dönem için önemli şey bir belki yol gösterir. Eğer Türkiye bugün Erdoğan döneminden kurtulmak istiyorsa, bu tek adam rejiminden kurtulmak istiyorsa, ezilen kesimler, tarım üreticileri, köylüler, işçiler ve bütün yoksul kesimler önümüzdeki dönemde de yeni iktidara karşı da, iktidarla beraber iktidara karşı haklarını savunmak için örgütlü bir mücadele vermek zorundalar. Bunu da hatırlatır belki bu göndermeler, bu tartışmalar.